Merhaba. Şu an tam olarak nasıl bir günün içinden geldiğini bilmiyorum. Belki enerjin düşük. Belki zihnin yorgun. Belki de bugün hiçbir şey yapmak istemiyorum hissi sana eşlik ediyor. Motivasyonunun her gün aynı olmaması bir şeylerin yanlış gittiği anlamına gelmez. Bu insan olmanın doğal bir parçasıdır. Bazı günler daha istekli oluruz. Bazı günler daha yavaş. Bazı günler ise sadece durmaya ihtiyaç duyarız. Ve bunların hiçbiri seni eksik yapmaz. Şu an burada olman kendini düzeltmeye çalıştığın anlamına gelmek zorunda değil. Hemen şu anda bir şey toparlamak, yoluna sokmak ya da daha iyi hissetmek zorunda değilsin. Bu an sadece olduğun haline var olabileceğin bir alan. Motivasyonunu yükseltmek için değil, onu olduğu yerde kabul edebilmek için. Belki bugün üretken değilsin. Belki planladıkların ilerlemedi. Belki içindeki istek sessizleşti. Bunlar bir başarısızlık değil. Bunlar bedeninin ve zihninin sana verdiği sinyaller olabilir. Ve şimdi istersen kendin için küçük bir durak oluşturabilirsin. Bir karar vermek zorunda değilsin. Bir hedef belirlemek zorunda da. Sadece şu sorunun sende bir yer bulmasına izin verebilirsin. Bugün motivasyonumu olduğu gibi kabul edebilir miyim? Bu sorunun cevabı net olmak zorunda değil. Evet de olabilir, hayır da. Belki sadece bilmiyorum. Eğer istersen bu hissi yorumlarda bizimle paylaşabilirsin. Bazen bir duyguyu kelimelere dökmek ona biraz daha nefes alanı açar. Birazdan olumlamalara geçeceğiz. Bu çalışma seni motive etmek için değil, daha fazlasını yapmanı istemek için hiç değil. Amacı motivasyonunun iniş çıkışlarını normalleştirmek. Yavaşlamanın da, durmanın da ve ritim değiştirmenin de hayata dahil olduğunu hatırlatmak. İstersen cümleleri içinden tekrar edebilirsin, istersen sadece dinleyebilirsin. Nasıl iyi geliyorsa öyle yap. Hazırsan başlayalım. Şu anda buradayım. Bu an benim için güvenli. Nefesim bana eşlik ediyor. Bedenim bu hali taşıyabiliyor.
Bugün motivasyonum düşük olabilir. Bu bende bir eksiklik olduğu anlamına gelmez. Bugün içimdeki istek azsa bu halimi zorlamadan da kabul edebilirim. Motivasyonum gelmediğinde kendimi düzeltmek zorunda değilim. Ama kendimi tamamen kapatmak zorunda da değilim. Bugün dinlenmeye izin verirsem yarın için alan açmış olurum. Bazen motivasyon zorlamayla değil, dinlenmeyle geri gelir. Bugün yavaş olmam ilerlemediğim anlamına gelmez. Bu enerjimi topladığım bir gün olabilir. Bugün durabilirim. Bugün yükümü hafifletebilirim. Ve bu devam etmeye hazırlanmak olabilir. Motivasyonum her gün aynı olmak zorunda değil. Ama her gün tamamen kaybolmak zorunda da değil. Bugün küçük bir kıpırtıya izin verebilirim. Büyük bir heves olmak zorunda değil. Bir düşünce, bir merak, bir belki sonra hissi. Bunlar da yeterlidir. Bugün kendimi zorlamadan da hayatla bağımı koruyabilirim. İsteksizlik yolun bittiği yer değildir. Bazen yolun yön değiştirdiği yerdir. Bugün kendime şunu söyleyebilirim. Şu an böyleyim ve bu halim de geçerli. Bu kabul içimdeki baskıyı biraz azaltabilir. Baskı azaldıkça istek daha rahat nefes alabilir. Bugün dinlenmek ertelemek değildir. Toparlamanın bir biçimi olabilir. Motivasyonumu çağırmak zorunda değilim. Ama geldiğinde onu tanıyabilirim. Bugün kendime alan açıyorum. Sessizliğe, boşluğa, yavaşlığa. Bu alan yarının enerjisine yer açabilir. Her gün güçlü hissetmek zorunda değilim. Ama tamamen güçsüz de değilim.
İçimde hala küçük bir hareket var. Belki çok hafif. Ama orada. Bugün kendimi yargılamadan dinleyebilirim. Ne istediğimi değil, neye ihtiyacım olduğunu fark edebilirim. Bazen ihtiyaç hiçbir şey yapmamaktır. Bazen de sadece yarın yeniden denerim demektir. Bugün motivasyonum sessiz olabilir. Ama bu sessizlik hazırlıkta olabilir. Dinlenmiş bir beden daha istekli uyanabilir. Yumuşamış bir zihin yeniden yön bulabilir. Bugün kendimi sıkıştırmıyorum. Acelem yok. Kendi ritmime güvenebilirim. Çünkü bu ritim beni tamamen durdurmuyor. Sadece bana nefes aldırıyor. Bugün az yaparsam yarına yer bırakabilirim. Bugün yavaşsam yarın için güç biriktiriyorum. Ve bu da ilerlemedir. Buradayım. Nefes alıyorum. Bu an yeterli. Bugün motivasyonum gelmeyebilir. Ama kendime alan açıyorum. Dinlenmeye, toparlanmaya, yeniden isteyebilme ihtimaline. Kendi ritmimde, nazikçe, sessizce güç toplayarak. Ve bu şu an için yeterli.